Allah'ın bu Furkan'ı bahşettiği alimlerimizden bir tanesi de kim? İmam Ebu Hanife Hazretleri, tabi'in döneminin alimlerinden meşhur bir alimdir. Dünyada en çok tabisi olan alimdir. Hanefi mezhebinin bu ekolün kurucusudur. İmam Ali, Abdullah İbni Mesud'dan kendisine gelmiş olan ilimle kitaplara derc etmiş ve Hanefi mezhebini kurmuştur. Bu alime bir Şii geliyor, bir Rafizi. Şii, Rafizi ne demek? Ebubekir ve Ömer'in halifeliğini kabul etmeyen. Allah o ikisinden razı olsun. Bunlara Rafizi, yani günümüz deyimiyle Şii denir. Rafizi geliyor ve Ebu Hanife'ye diyor ki, size göre insanların en kuvvetlisi kimdir? En kuvvetli insan kimdir? Ebu Hanife diyor ki, bizim görüşümüze göre en kuvvetli insan Hazreti Ali'dir. Sizin görüşünüze göre en kuvvetli insan Ebubekir'dir. Şimdi Şii şaşırıyor. Tam tersinin olması lazım. Biz Hazreti Ebubekir'i biliyorsunuz Ali'den de, Osman'dan da, Ömer'den de üstte tutarız. Çünkü sıralama böyledir. Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerinde sıralama hep böyle gelir. Allah hepsinden razı olsun. Şimdi Şii'ye diyor ki bize göre en kuvvetli insan İmam Ali'dir. Size göre en kuvvetli insan İmam Ebubekir'dir. Şii şaşırıyor. Şimdi çünkü hilafetin Hazreti Ebubekir'in hakkı olduğunu bildiği için nefsini zapt edip tartışma çıkartmadı, çıkartmamıştır İmam Ali. Hazreti Ebubekir'in hakkı olduğunu bildiğinden dolayı nefsini zapt etmiştir. Tartışma çıkartmamış, kavga çıkartmamış ve Ebubekir'e biat etmiştir. Bundan dolayı nefsini zapt ettiği için bize göre en kuvvetli insan İmam Ali'dir. Size göre ise Ebubekir'dir. Neden? Çünkü Ali'den hilafeti zorla gasp etmiştir. Bu kadar kuvvetli bir adam demek ki size göre insanların en kuvvetlisi Ebubekir'dir. Hazreti Ebubekir İmam Ali'den hilafeti zorla mı gasp etti? Zorla gasp edildiyse Hazreti Ali radıyallahu anh Ebubekir Sıddık'a niye biat etti? Yoksa İmam Ali münafık mıydı? İki yüzlü müydü? Yani kalbinden ona biat etmiyor ama korkaklığından ve ikiyüzlülüğünden yanına gidiyor. Ben sana biat ettim. Muhammed Aleyhisselam'dan sonra sözünü dinleyeceğim tek kişi sensin diyor. Bu mu yani? Size göre İmam Ali iki yüzlü bir adam mıydı? Münafık, çaresiz ve zayıf, güçsüz bir adam mıydı? Şiilere göre İmam Ali iki yüzlüdür, takiyecidir ve münafıktır. Biz müminlere göre İmam Ali dünyanın en kuvvetli adamıdır. Çünkü nefsi hilafeti istemesine rağmen kendisinden daha hayırlı olana tabi oldu.
Halifemiz Ömer, sahabeler Hazreti Ömer'i öne çıkarttılar. Halifemiz sen ol dediler. Adaletin herkeste malumdur. Halife Ömer ne yaptı? Kardeşinin nefsini kendine tercih etti. Hayır. Kur'an'da mağaradaki iki adamdan birinden bahseder. O Ebu Bekir'dir. Ebu Bekir benden de sizden de daha hayırlıdır. Halifemiz Ebu Bekir olmalıdır dedi. Bütün insanlar kendisini söylerken o Ebu Bekir Sıddık'ı işaret etti. Ve Hazreti Ebu Bekir hilafet vazifesini kabul etti. Bu ağır yükün altına girdi ve herkes de ona biat etti. İşte Allah bir kuluna Furkan'ı verdiği zaman kendi silahıyla, kendi yalanlarıyla onları susturur. Onları rezil eder. Şii'yi rezil eden bir Sünni'yi, bir ehli sünnet alimini Ebu Hanife'yi görüyorsunuz. Allahü Teala bizi talebeliğinden uzak etmesin. Amin ya mu'in. Bir iki.